Sağlık Bakanlığı'nın hastalarımızı takip etmemiz için oluşturduğu H Y P platformu üzerinden hastalarımızın takiplerini sağlamaktayız. Bu sayede hem erken teşhisi sağlamaktayız hem de hasta olan hastalarımızın hastalıklarını kontrol altında tutmaktayız. Aynı zamanda akılcı ilaç kullanımı sayesinde hastalarımızın gereksiz ilaç kullanıp kendilerine zarar vermelerini önlemekteyiz. Ayrıca kullandığı ilaçların sadeleştirilerek daha düzenli bir şekilde, daha rahat bir şekilde kullanmalarını sağlamaktayız. Aile hekimliği mevzuatı hakkında yapılan değişimi hem e, Sağlık Bakanlığımızdan hem de İl Sağlık Müdürlüğümüzden aldığımız bilgilerle daha aktif bir şekilde kullanmaktayız. Ayrıca aile hekimliği olarak maaşımızda herhangi bir düşüş olmadı. Ayrıca yaptığımız H Y P işlemlerinden dolayı bir artış söz konusu.